Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ammar Kayra. Nasıl, iyi misiniz? Nasıl gidiyor? Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Tabii ki de İbrahim arkadaşım ile ne oynuyoruz? Ne oynuyoruz?
Valorant.
Valo oynuyoruz.
E, Gekko eğer istiyorsan e, şey istediğin bir ajanı kitle, ona göre kitleyeceğim sana göre. O zaman ben smoke alırım.
Sana smoke.
Tamam, smoke alırım.
Evet. Evet arkadaşlar, bugün İbrahim'le birlikte Gold Elo'da maça giriyoruz.
Arkadaşlar Gold Elo'dan yani çıkmaya çalışıyorum ben. Kayra'yı da inşallah arkadaşlar bugün sabahlamaya çalışacağız. Ve güzel videolar, içerikler üretmeye çalışacağız.
Bugün bugün gold yap bugün beni plat yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Ama arkadaşlar ben gold iki kaç K P'ydim söyleyeyim mi?
Arkadaşlar arkadaşlar ben iki dakika tuvalete gitmiyorum.
doksan dokuz K P'ydim. Tamam. doksan dokuz K P'ydim arkadaşlar. Ne oldu? Troll geldi. Her zaman olduğu gibi. İyi bir arkadaşımızı bekliyoruz. Bu, bu arada plat gold işe düştü. Arkadan biri dön dön. Şarkı dinliyor. Arkadaşlar burada daha çok bunun gibi videonun gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hızlı like. Siz ne kadar like atarsanız o kadar video gelir.
Bana bakıp duruyorsun. Niye gülümsüyorsun?
Arkadaşlar şöyle görüyorum.
Benim arkadaşlar
Bu videoya kaç like? İbo bak şöyle bir şey, kural koyuyorum. Bu videoya kaç like gelirse bir, bir hafta iç yap.
Dolduruyorum.
Ee, üç gün içerisinde o kadar video çekeceğim.
Dolduruyorum.
üç gün, bir gün, bir gün olsun, bir gün.
Tamam, bir gün içerisinde o kadar video çekmeye çalışacağım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Yapmazsam arkadaşlar çekiliş yapıyorum.
Ghost var ya, yine ben sana atarım. Anomali var, anomali. Al abi. Gel beraber.
Yapmazsam arkadaşlar çekiliş yapacağım arkadaşlar. Ve çekilişi bilmiyorum, onu düşünürüm.
E, A'ya kim oynayacak? Jet sen A'ya oyna, ben B oynayayım.
Tamam, ben aynı. Lan jet deme lan bana.
Kanka kusura bakma, özür dilerim.
Adım bilmiyor mu yoksa?
Göster gücünü pofu.
Yok oğlum ondan değil kanka, özür dilerim.
A'da düşman var.
Yani ismini, ismini yani diğerleri ismini bilmesin dedi.
Oy Phoenix benim. Phoenix bendeki Ghost'tan var ha bizim Phoenix'ten. Ay Phoenix diyorum. Dikkat. Oy Vantepe'de. Duvar arkası Vantepe'de Chamber.
Dolduruyorum.
Puşlama puşlama, Allah'ını seversen puşlama.
İstemem ben smoke çıktı.
Puşlama.
Uç bakalım. Şaşkın vuruldu.
Oy!
Gitti. Ultim hazır değil.
Yalana bak yalana. Oo. kırk sekiz Chamber helal lan.
H S H S.
Bir düşman kaldı.
Abi bizim Sage flörtledi ya. Sıkıntı yok. Güzel takım. Sage, Sage kör oldum. Kör oldum. Bizim şey bıçak geliyor.
<laughs> Arkadaşlar neyse, sıkıntımız yok şu an, ilk kere aldık, Eko Round'a geçiyoruz şimdi.
Reyna bıçak geliyor. Dolduruyor. Evet arkadaşlar, Eco round'dayız. Bu ekolayacağım.
Eko Round'da arkadaşlar biz Kayra'yla tabii ki de ne çekeriz? B U L L D A G.
Buldum.
Buldum.
Unuttum hemen, vandal çektim.
Vandal çekme bence, Bulldog çek. Ne biliyor musun?
Ha, o zaman iki bulduk yan yana.
Ekorantıysa silah verirsin.
Geliyorum.
Gel aga gel. Zaten Sage B duvar kurarsa sen istiyorsan smoke içine pus. Bak ne yapıyor mu?
Bak sen bekle bak şimdi.
Deşini aç. Bak deşini aç sen.
Aga bak şuraya smoke atar mısın rakipler oynarsa bak tam şuraya. One şey oluyor. Bura bura bura. At oraya smoke. Aferin. Bence geriye çekil.
Kanka ben bir şey söyleyeyim mi? Bak bir daha yapmayalım bence. Pushlamak çok saçma.
Ben pushlamadım ki ben ben sadece şey aldım. Info.
Aga sen bana öyle info verdin yani push, pushlasın dedim.
Düşman yerde.
Aa görmedin görmedin görmedin.
Aga kusura bakma da gördüm kanka yani.
Aga be.
Şurayı pofu.
Niye gördün?
Oğlum ne yapayım, seni izliyordum tek.
Günlerini göster.
Ay Reyna. Reyna.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka de, dedim bak bir daha yapmayalım lütfen Kayra.
Spike C'de düştü.
Çok saçma oynadık.
Tamam tamam bir daha demeyiz. Ama sen orada şey yaptık. Bak.
Ama aga ben seni gö ben anladım, o e-sporcular yapıyor öyle.
Spike yerleştirildi.
Bak şuraya smoke atakı arkada bekleyelim. Tamam mı? Nedeni söyleyeyim mi?
Nerede bekleyelim yani?
Adamın ayakları gözüküyor kanka bak.
Nerede bekleyelim? Ay nerede bekleyelim kanka?
Şurada şurada pusalım.
Nerede, nerede bekleyelim?
Pusalım side içi pusalım.
Çok saçma, çok saçma bence.
Hayır oraya smoke atıp side içi pusacağız. Rakipler pikleyeceğimizi
Teçhizat lazım.
Abi kanka, kanka sen ne diyorsun?
zannedecek.
Sen at, smoke attırdığın yer neresi biliyor musun kanka? Sa main, sen side'ın içine push, pusalım diyorsun.
Ya evet işte orada bizim bizim orada operatör gibi bir şey oynamamız lazım.
Teçhizat lazım.
Keskin nişancı oynamamız lazım.
Ama kanka kusura bakma, ben vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Senin dediğini yapmayacağım. Direkt hatta buraya smoke atacağım.
Tamam okey okey bana fark etmez.
Kusura bakma kanka. Zaten onun yüzünden ekolandı verdik.
Senin oğlum bir şey olmaz. Abi elden ne olacak ya? Oyun bitti. Ben burada ekoyum, hiçbir şey çekmeyeceğim.
Kanka bir el bile oynamıyor.
<laughs> Bence yapma, bence yapma. Biliyorlar ki seni. Hem A mı?
Burada değil, burada değil. Ah.
Aa, aa hızlı gel, hızlı hızlı. Oh fena oynamak.
Bu arada birinin silahı düştü, sakin ol tamam mı?
Ya.
Bizimkiler yani birinin silahını alabilir.
Okey de. O Vandal var.
Silah var.
Aa! Aga açılmış ama bizim Reyna side'ı çok çabuk terk ediyor ya.
Ayakta kalan son oyun. Tertemiz.
Keşke.
Abi side'ı çok çabuk terk ediyorlar, bir de pikleyip ölüyorlar.
Av vakti geldi Reyna.
Oğlum ne diyor ya? Bak sesleri.
Kapat kapat kanka, videodayız ya şimdi.
Yazılı.
Telif yemek.
Yazılı. Hayır sesleri değil de yazıları yazıları. Or alttan da küfür ediyor. Nasıl bir oyun Allah aşkına.
Kanka inşallah bu maçı alırız ya. Aga ya az önceki takım çok.
Ya bence alırız da kanka. Ya, ya aga, aga yani oyun oyunda böyle hani nasıl diyeyim fena küfür edenlere kanka çok gıcık oluyor.
Aga ben Spectre çekeceğim. Bir kere Spectre oynayacağım. Hiç oynamadım uzun zamandır.
Okey okey. Oyna. Ben bir, ben bir sadece bakacağım. Pikleme pikleme. Kaçma.
Gel burada bekle istiyorsan. Gel burada bekle beraber.
Orada beklemek, orayı biliyorlar kanka, hep oraya bakıyorlar da gel hadi ben de bakacağım. Gel. Ama belli oluyor geldikleri.
Alel ben aga benim vandalım var.
Hayır kanka can.
Lan oğlum bizim Eko ne yaptı lan? Eko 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 Eko.
Uza bakalım.
Aha belli.
Bir düşman kaldı.
Şey helal lan. Ay koşarak koşarak ay a, ne diyeceğim nasıl?
Dersim oyunda abi.
Koşarak Spectre.
Koşarak Spectre. Aga zaten Spectre bana göre koşarak bak. Aga Spectre'ın ben koşarak e, vurulduğunu nereden öğrendim biliyor musun? Demir birken dizüstündeki koşarak birine şey vurmuş.
Takas yapalım mı kanka?
Vandal mı? Gel kanka.
Çok iyi vandal olmuyor mu ya? Basılmamış.
Ha, evet basılmamış yağmacı. <laughs>
Arkadaşlar hemen dur böyle anomali vardı arkadaşlar. Bakın ben çok saçma hatalar yaptım. Hemen dur bir anomali aldım. Arkadaşlar almayın.
Almayın almayın.
Almayın. Hem de bak anomaliden.
Arkadaşlar bence Gaia.
Arkadaşlar anomalinin A'sından uzak durun. Bak ilk iki gün size çok güzel gelecek. Ondan sonraki gün var ya diyeceksiniz kömür kullanayım. Ciddiyim bu arada. İbo da öyle. İbo sen de öyle değil misin?
Vallahi ben de öyleyim.
Hangi seti aldın? Kuronami setini aldın. iki nokta sıfır.
Ben analarını aldım.
Abi İbo sen bak videoda sohbet akıyor ya.
İyileştiriyorum.
Ya kanka C T L basıyor. Kanka bloklamasaydın beni ya.
İyi. Ultim hazır.
Enti.
Pardon. Oy.
O, o orada orada. Enti.
Ente. Puşlamayacaktım ya.
Bir düşman kaldı.
En azından tam da Claw kaldı.
Spike A'da düştü.
Aga Claw alamayan affedersin de yani o G A Y.
Çok ayıp.
Dolduruyorum.
Çok ayıp.
Bu arada B'den arkalayabilir ha.
Bir şey olmaz o kadar.
B, B'den.
Oğlum zaten nasıl diyeyim?
Spike A'da.
O ki aga o söylediğin kelime zaten nasıl diyeyim bir küfür veya argo değil.
Bilmiyorum bilmiyorum.
İnsanların inandığı bir şey ama din değil yani.
Bir şey soracağım. Hepiniz arkaya bakmayın. Bir base'den kendi base'inden de gelebilir.
Yani be o helal lan bizim takım güzel.
Çok güzel, çok güzel. Aga süper. Takım güzel şu an.
Abi benim ama or
Easy peasy lemon squeeze. <laughs> Kötü.
çok güzeller, çok güzeller. Bakın.
Teçhizat lazım.
Drop çıkar mı? Çıkar mı?
Sağ ol.
Aynen. E, agam haberin olsun ben maalesef Fat ya Vandal oynayacağım. Gel gel gel, gel takas.
İste. Hayır hayır şey, Gekko'dan istesene.
Allah razı olsun beraber ya.
Saniyede. Reyna saniyede. Gel gel takas gel takas.
Haberim pardon.
Gel. Oyunun en iyi takası. Başılmamış yağmazıyla yağmazı.
<laughs> Bak bu arada kanka yapmacıyı bak geliştirdiğinde bak beyaz zehir aç.
Yağmazı. Zaten ben beyaz rengini açacağım. En güzel rengi beyaz.
Abi gösterme oğlum gösterme gösterme.
Bakacağım.
Gösterme. Oğlum gösterme bir kere dinle.
Abi bura bura. Oğlum bir şey o smoke var ya.
<laughs> Nasıl korktun?
O smoke var ya. Hayatımı kurtardı. Gel gel buraya gel buraya gel.
Burası.
Gel. Aynı takıyor gel.
Görüş kısıtlanıyor.
Gel. Smoke açayım.
Acıdı mı?
İyi vurdum.
Ah!
Oo, smoke öldüm ya.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Sage ulti yok.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kanka.
Sakin.
Aga çok kanka bak çok gösteriyorsun, gösterme artık kanka ya.
Tamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oy.
İşim bitti.
Aga bu rakibe göstermesek de rakip iyi oynuyor bu arada. Kötü oynamıyor.
Kanka um, hayır alakası bile yok. Ne iyisi kanka?
Reyna nereye gidiyor?
Spike yerleştirildi.
Reyna? Reyna?
Kanka çok enti. Enti enti.
Evet, bir şey olmaz, evet, bir şey olmaz. Ha.
Sana bir şey söyleyeyim bak, bu çıkarsan valla kanka seni satarım.
Yani lafın gelişi çünkü
Satarım.
Tek başına bırakırım.
öyleyim.
Bir dakika satarım. beş lira.
Aga kusura bakma da kanka satarım valla. Ne bileyim orada açığa çıkartıyorsun, ben ölmek istemiyorum.
Bak aga bak şey yapma. Ben mesela bir mesela bak şimdi senin hoşuna gitmeyen bir hareket yaptım ya. Sen onu destekleme kanka, tamam mı? Çünkü ikimiz de o zaman ölmüş oluruz, tamam mı?
Tamam aga.
Ya Gekko sen git lan.
Bana alabilecek var mı acaba?
Bak. Kır. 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 Kır.
Kanka A'yı ga- galiba Allah tutuyor.
Silah var.
Tövbe tövbe.
Kusura bakma da kanka yani öyle.
Evet ağlar. Hiçbir oynamıyorlar bu arada.
Burada hatta.
Ağlar değil mi? Bunlar hala takas bunlar hala bulldog takas peşinde.
Tabii.
Onun ismi arkadaş.
Burası.
Peşi. Oo side girdi, side girdi. Helal. Side girdi. Dikkatli ol.
Görüş kısıtlanıyor. Spike yerleştirildi.
Açıldı.
Chamber aldım.
Bir düşman kaldı.
Ya kanka ya C T R L'e basmayacağım artık. O helal.
Şaşkın hedef buldu.
Lan.
Ace açacağım.
Patlat şurayı pofu.
Salmayacaklar bu arada. Gekko salmayacak.
Sendeyiz kankuş.
Lan çözsenize.
Ace at.
Çözsenize. İbo çözsene.
Ö- Aa, özür dilerim kanka, ultim vardı.
Dolduruyorum.
Teşekkür ettim.
Ya Reyna ne yapalım?
Bip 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 yetme
Tövbe
Uzaklaşsana kanka.
be.
tövbe.
Bakmak istemiyorum ya videoda.
Aga alayım mı alayım mı? Aldım.
Dolduruyorum.
Hiç param yok ya.
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey kesin
İste iste droplayayım lan.
Dur dur bizim Reyna'ya söyleyeyim.
değil. Teçhizat lazım.
Sen droplama dur. Reyna droplama.
Sağ ol.
Yarın dropladı Gekko.
Dropladık güzel.
Güzel aga. Takım iyi bu arada.
Reyna, Reyna, Gekko. Eğer ar- aranızda biri C oynayacaksa söyleyin ona göre. Çünkü az önce şey e, A'yı savun.
Gel gel sen C gel C gel C gel. Adamlar abi.
Kanka bu arada ben dört kill aldım, gördün mü beni?
Oğlum ben seni, ben seni görmedim. Ben şey normal öylesine
Kayra açılma, açılma, aç. O deş, o deş çok sıkıntılı bu arada.
bilmiyorum bu arada var mı yok mu. Evet abi ya. Şey neydi? Sürekli W'ye basıyorum. Arkaya gitmek için bile W'ye basıyorum.
Kanka var. Kanka, kanka bence e, şey deşe M beş, M beş tuşuna bas. Yani M B beş var ya.
M beşte zaten. M B beşte zaten.
Yük kalmadı ki.
Öyle değil kanka, ben bilerek bastım onu.
Yük kalmadı ki.
W'ye basılı tutuyordum o ara. Dur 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 dur. Be, bence birlikte oynayalım.
İş kafada bitiyor.
Aga bir kör atıyorum.
Hı, güzel. Ama rakip yememiş olabilir. Chamber bayağı low bu arada. Chamber bayağı low.
Spike A'da düştü.
Bak bu ikisi de burada. Git sen çöz. Yok çözme.
Bir düşman kaldı.
seksen. Helal.
Ay! Aa! Ödüm patladı Kayra. Konu alamıyordum.
Oğlum biz ne yapıyoruz lan senle?
Aga vallahi yargı ya. Yani iyi ki de bu maçı güzel alıyoruz.
Sığınıyor. Hadi işim gücüm var.
Bu arada kanka bana göre rakip kolay ya şu an. Yani benim için yani S S.
Evet. Aa, ve ben, bana da bana göre de kolay da.
Ez.
Sen orada bay, dört kilo aldın ya, bayağı iyiydin orada.
Kanka bu arada bir şey söyleyeyim mi? Savunma doğru çekerlerse bizi zorlayabilirler. Sıkıntı.
Zaten.
Kayra gene açılacaksa ben hızlıca kanka görüş alanını kapatmak için
Aynen bak şöyle bak.
Burası.
Bekle bak. iki saniye bekle. bir iki diyeceğim sana atacağım. Çünkü direkt aga cross koymazlar, ben sana söyleyeyim.
ya açılma.
Ay bak yine gitti ya. Bura bura bura. Yemedim. Aa kör oldum ya. Taradım. Bayağı low var.
Bir düşman kaldı.
Kaçın bence kaçın.
seksen Sage, seksen Sage.
Yerleştirildi.
seksen Sage yazsana. Ya söyle direkt.
Aa, kaç Gekko.
Bir düşman kaldı.
Tamam aldılar.
Çok başına kaldı beyler.
Çok güzel. Aldık.
Çok güzel, bu el zaten garanti herhalde. Bu eli bir ve üç clutch alacak halde değil.
Ben var ya orada çok güzel yerde bir kill çıkardım. Güzel.
Bak Sage bile aldı. Elinize sağlık.
Sage iyi zaten oğlum, Sage kötü değil ki.
Teşekkür ederim.
Oğlum, oğlum ilk ikiye bakar mısın ya?
Vallahi yargı ya. <laughs>
Hile, iki tane hile.
Ya kanka bak son zamanlarda bana bir şey söyleyeyim Kayra. Bak bana son zamanlarda şöyle bir şey oluyor kanka.
Doğru yol.
Ee, mesela biz beşte biliyorsun normalde biz iki iki ya da üç kişi girdiğimizde biliyorsun bizim İstanbul serverındaki çoğu kişi e,
Sakın şaş.
Troll.
entry kilitliyor direkt. Ondan aga, ondan aga şey yapamıyorum.
Ha, evet evet.
Entry oynayamıyordum son zamanlarda. Şimdi bir sentinel öncü çok iyi oynuyor kanka. Yani bir nasıl biliyor musun?
Her şeyi oynuyor.
Yani yani şöyle söyleyeyim, Yoru'dan birazcık yani bıkmış bir adam gibiyim şu an. Hiç Yoru oynamıyorum. Hatta kötü oynuyorum neredeyse. O Kayra sen orada ultiye nasıl yakalanmadın helalsin lan.
Kötü ulti atmışlardı.
Atın aga.
Boş gibi. A.
Bir dakika C dönebilir, C dönebilir.
B lan. En kötü side'e girdiler. Aga sen C kal, C kal.
Sana bir şey söyleyeyim, dönme.
Biri gitti.
Bir kill.
Dolduruyorum.
Dön dön döndü döndü ben dönüyorum senin yanına. A'da dönebilirler, ben A'ya gideceğim.
Valla benim tipim arasında ulti tipi yani.
A var mı aga?
Bekle.
A varsa hızlıca oraya ulti atacağım kanka. Oo bir dakika, C'de biri vardı. Chamber, Chamber da C'de.
Bir işte burada.
O biri içeride sen bizim için çok iyi oldu.
Bir düşman kaldı.
E, eline sağlık.
Burada burada. Spike burada düştü.
Spike A'da düştü.
Eline sağlık. Gel benimle vur istiyorsan.
Ya abart.
Tertemiz.
Onu da vurdum ben. Oo ben vurdum lan harbiden.
Çok iyiyiz ha.
İyi ya, güzel gidiyor şu an ya. Maçı dokuz üç yap yapacağız tamam mı? E, Eko ile tabanca roundunu aldık mı on bir üç.
Ya, alabiliriz alabiliriz.
Maç bizde.
Çok zor gibi değiller. Ama iki tane sentinelleri var da Chamber Sentinel sayılmaz be.
Bak Sage ile Breach'i kanka.
Konuşmayayım. E, oyunun en iyi Sentinel'i Cypher'dır abi.
Kanka Cypher'da tabii düşün. Deadlock arkaya tuzak bırakıyor. Shift'e geçtiği için tuzak çalışmıyor. Ses sese duyarlı olduğu için.
Yok oğlum ondan da değil. Onu nasıl diyorum? E, Killjoy'un bir de Chamber'ın bir de taret alanı var ya.
Harbi. Kanka öyle. Oo bir dakika. Aga sen dönmesi olur mu? Ben bir kere döneyim. Ne bileyim ultim de var. Dönme sen dönme dönme.
Hızlı hızlı.
Ultim de var.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Oo. Hızlı. Aa girecekler bu arada. Operatörümüzü düşürdüler. Operatör almayacağım. Hiç de ya, operatör oynamayacağım. Yok. Operatör helal lan.
Spike A'da düştü.
Biraz kötü oynadım beyler. Ya, aga yardıma gelir misin? Spike düştü zaten. Tam Reyna orada kanka Sage.
Bir düşman kaldı. Beşli bela.
Oğluş yapacak o. Aga ağzına verme sakın. Ağzına verme, öyle bir hata yapma.
Hayır hayır öyle yapmayacağım. Öyle bir şey yapmayacağım. Tabii tabii ne diyor?
Bu yarının son turu.
Kanka hayır şeyden dolayı çünkü bir, bir kere ben öyle bir, bir şey yapmıştım da ondan sonra maçı döndürmüşlerdi rakip
Cebinde tutma. Nasılsa gidecek.
Lan oğlum videodayız <laughs> videoda.
takım. Kanka bir şey olmaz. Zaten argo kelime yani şey değil.
E tamam. E, bir şey demiyorum.
Tam bir şey olmaz kanka. Bir daha yapmam söz söz.
Bir şey bir şey bir şey bir şey bir şey.
Ya.
Alır alır öyle şey.
Doğru olur aga. Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? O kadar bak on beş like gelirse Counter Strike falan videosu da çekeriz hatta.
on beş like değil oğlum, ben bütün oyunları oynadım. Zaten on beş like, on beş like. on beş video like.
Aga dur bekle ben smoke açacağım direkt, kusura bakma.
Oy!
Oo, oh, what the fuck? What the hell? What the hell? What the hell?
İngiliz.
Açılıyor. Allah'ım yarabbim maçı kay eli kaybettik.
Eli verdik hocam.
Hocam eli verdi. Oo, eli vermedik bu arada. Şu an öyle gözüküyor.
Hocam Kayra satıyor. Kaç paraya? beş liraya hocam. <laughs>
Bakın şimdi. Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Dur Reyna'yı bıçaklayacağım. Hayda.
Ama aga ki aldığım kill'i gördün mü?
Dostum, sen benim aldığım kili gördün mü?
Aga yok da benim vurduğum kill. Orayı klip alıp atacağım.
<coughs>
Taraf
Yok yok.
O gördüm gördüm o kili gördüm de.
değiştiriliyor.
Bak gibi böyle. What the fuck?
Abi kusura, kusura bakma orada küfür ettim İngilizce vallahi ya, heyecandan.
Bir şey olmaz, o kadar olur. Oğlum o bu arada bir şey mi?
Ee, kanka bir şey soracağım. Ee, C mi oynayacağız?
Şu vuruşa, o vuruş hiçbir şey demem aga. Mükemmel vuruştu.
Çok güzeldi bu arada. Ben dedim acaba gene ölür Chamber ulti açtı ya da geri kaçar. Geri kaçtı dedim. Ne, bu bura stresiydim bir baktım. Sağ üstte şey var. Ee, F T Shadow e, şey H S atma o sembolü var kanka. Dedim ondan sonra ben zaten anladım o olayı.
İbo, İbo derin düşüncelere dalmış.
Sokak yazışmalara bak. Kanka sakın bakma.
<laughs> Bak, bakmayacağım.
Sakın bakma, sakın bakma, sakın bakma lütfen.
Tamam tamam.
Dolduruyorum.
Sakin ol. Bu arada şimdi bak.
Kendini seviyorsun.
Gekko çok bak. Gekko mesela flash atıyor ya. Önden pikleyen biri pikleyemiyor. Büyük ihtimalle şu kutunun arkasında olur.
Görüş kısıtlanıyor.
Şöyle bir side'ı kapatmak için bir smoke. O one tap yedi biri. Var arkası. Hayda seksen yedi Reyna. One tap yemiş Ghost. Şerif alsam var ya en az iki kill. Oy. Nice. Güzel güzel. Ya piklemeyi bak. Helal.
Bir düşman kaldı.
Reyna. Helal. Pikledin onu aldım. Geldi sana doğru geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Sakin abi, ben onu planladım ya.
Helal sana.
Kusura.
Helal sana. Helal sana. Oğlum çok iyiyiz biz ya.
Ama aga asıl stresli round, eko round'u verirsek kötü kötü olur.
Evet, ver gel. Ben vandal çekeceğim. Direkt vermemek için.
Vermemek için kanka ooo hatta Reyna kanka ben de çekiyorum.
Çek çek. Oo güzel.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben, ben de çekiyorum.
Bu Kuyuyu veremiyoruz.
Baksana dört tane vandal çekmiş.
Yok Reyna çekmedi. Yok galiba aynen.
Harbi anti-wall yaparız abi. Abi Spike istiyorsa bana ver ölürsün diye.
Spike. Spike. Aga baksana. iki, bir Phantom.
Ben smoke atayım mı direkt? Yok smoke ben bekleyeceğim anti-wall için.
Aga üç Vandal bir Phantom. üç Vandal bir Phantom oynuyoruz ya. Mükemmeliz şu an. Wall geldi. Ha belli. Bence üstte var. Adam üstte. Bu arada şimdi üstü bakmasam ölmüştük. Helal size.
Dolduruyorum.
Oo Chamber yedi bu arada biraz.
Paket.
Clove'a arkalayacağım.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum. O C'deydi.
Kanka onun valla C mi? Ee, C, A, doğru.
Evet, C'deydi en son.
Tertemiz.
Aga onu da aldık mı
Bulduk.
Dolduruyorum.
tertemiz.
Ben avlandım yani.
Sana bir şey söyleyeyim şu maçı da, maçı da. Bu arada arkadaşlar haberiniz olsun.
Macı.
Maçı <laughs> bazen dil
Acıktın sanki ha?
Bu biraz hızlı oldu he.
kayması oluyor. Arkadaşlar kusura ee, bu şey e, az önce bir tane daha maç attık, onu kayıt alamadık arkadaşlar.
Üzgünüm. Sadece kendime yetecek kadar getirmedim.
Kusura bakmayın, yine unuttuk.
Unuttuk gerçekten ama bir de o, o maçta da takımı biz taşıdık.
Canım Kayra arkadaş. Arkadaşlar vallahi iki de bence o video çekmedik çünkü o video biraz küfürlüydü. Birkaç tane takım arkadaşımız küfür ediyordu hep.
Hı.
Ondan yani video bence olmaz.
Ya abi ben operatör oynuyorum diye demedikleri laf kalmadı ya.
Kanka bence boş ver, Soner'e oynarsın ya.
Lan almayacağım ki operatör.
Görüş kısıtlanıyor.
O yana falan her yere geçmiş olabilir. Dikkat şu an.
Ah!
Oo.
Spike'ımız düştü.
Sage e, ulti, ultin var mı?
Spike A'da düştü.
Yok.
Spike bende.
Bu el, bu el alamayabiliriz.
Oo, Res Phantom var lan Gekko'da.
Ay.
Gekko diğer Res Phantom atar mısın?
Bana da söyle, bana da söyle.
Res Phantom çok en sevdiğim Phantom'da.
Bana da söyle, bana da söyle. Sipariş al bana.
Kanka söyleyemem.
Jet'i de aldı. Aga videoda almasam.
İnşallah şu el alırlar ya. Şu el alırlarsa bu arada sana bir şey söyleyeyim mi? Adamların morali sıfır olacak.
Ne görür?
Zaten oğlum ya bu maçı alırız biz.
Gekko yavaşladı bu arada.
Abi bir şey diyeceğim. Takım mükemmel ya.
Helalsin mi?
Takım mükemmel ya. Abi bak.
Bence yavaşladım, bir kill çektin ya.
Aga fark ettin mi? Son iki maçta rakip şey oynamaya başladı. Ay, takım bizim iyi gelmeye başladı ha. Fark ettim onu. Ama bizim Gekko kötü yerde. Aa, Sage nereye gidiyorsun? Aa, kill çıkaracak Sage.
Ayakta kalan son oyun.
Nerede olduğunu bildiler ki.
Ses verdi galiba.
Bir düşman kaldı.
Oy! Ah be! Ah be!
Evet, evet biliyorum, onu alsan güzel olacaktı.
Güzel güzel güzel. on bire dört. Alırız. İki el aga ya.
Evet, evet.
Ya iki el zaten.
Benim ben. Bana şimdi Res Phantom alı Kayra bak ortalığı nasıl yargıda atıyorum bak iyi izle şimdi.
Bir savaş daha var.
Ee, Gekko Res Phantom ister misin?
Ben aldım ben aldım.
Gekko tekrar ister misin?
Güzel, ben de aldım. Abi Res çok seviyorum. Res Phantom oyunun en iyi Phantom'larından biri.
Harbi aga. Ya arkadaşlar.
Bak mağazama gelsin. Mağazama gelsin o zaman. Arkadaşlar burada mağazamda şey var.
Res Ghost gel.
Ghost'u var.
Teçhizat lazım.
Ghost gel.
Res Ghost var da almayacağım. Ya gerek yok. Çünkü ben Blue Pençe Ghost alacağım. O yeni set, yeni set gelecek ya. Şeyden arkadaşlar. Özel Harekat Phantom geliyor. Cesur Yürek Operatör geliyor. Soğuk Çelik Vandal geliyor. Blue Pençe Ghost bir de şey geliyor. Asil Chris. Bence çok güzel bir set.
Burası.
Bariyer Spike taşıyıcımız öldürüldü. Spike B'de düştü.
Ya kanka bence geri kaçak.
Ben bir kill aldım. otuz bir.
Yavaşsın.
İki kill.
Helal.
Benim yerim çok kötü, ben o yüzden.
Hayır yanına geleceğim.
Biraz açıldım aga. Siz C'ye mi girdiniz?
Bir düşman kaldı.
Tamam aga, adam sıkarken vurdum. Onu da vurdum. Oo, silah çekerken vurdum onu.
İbo, İbo gel bakayım. Res kardeşler.
Res kardeşim. Aga sana yardıma gelecektim biliyor musun?
Son sayı.
Al, valla.
Oğlum sen bana yardıma gelmedin ben şey çok bir kill aldım orada.
Bir şey soracağım. Kanka bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Aga sana bir şey söyleyeyim mi? Kanka bence Reyna ile Chamber mal ne biliyor musun? Senin canın az burada. Sana pushlamalar bize pushladılar kanka Spike kuruldu diye.
Abi bir şey diyeceğim. Ben de bu arada öyle yapardım da. Hani nasıl diyeyim? Seni nasıl vuramadı ki?
Ama saçma biraz.
Seni nasıl vuramadılar? Hadi bak Chamber ölebilir ama Re- Reyna nasıl öldü lan?
Kanka bence karşı takımdaki sana hasar veren kişi info vermedi. Onu canı az demedi yani örneğin mesela ondan.
Olabilir olabilir.
Bir dakika kanka stun gelecek.
Göster gücünü ufaklık.
Taraf olabilir. Abi bir kill çıkardım mı geliyorum. Pardon.
Madem
Helal.
Çıkardım çıkardım.
Geliyorum. Geliyorum.
Şaşkın uçuyor.
İki, iki kill çıkardım hatta.
Helal. Gel double kill.
Dur bekle cross koy. seksen bir seksen bir geri kaç geri kaç. Aa öl öleceksin öleceksin bu arada öleceksin.
A'da düşman var. A'da düşman var. Günlerini göster.
Bir düşman kaldı.
Yukarıda.
Ayakta kalan son oyuncu.
elli dokuz helal.
Helalsin be Gekko, elinize sağlık. Arkadaşlar mükemmel aldık ya.
Saldıranlar kazandı.
Helalsin Kayra.
Çok iyiyiz.
Cici.
Evet arkadaşlar bu videomuzdan bu kadardı. Daha fazla bunun gibi videonun gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Uhu.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.